Merhaba değerli kardeşlerim. Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere gideni geri getirme işlemini anlatacağım. Gideni geri getirme işlemi hayatınızdan çıkan kişiyi sevgi ve aşkla geri getirmeye yarayan bir işlemdir. Bu işlemi yapmamız için ikinizin adı, doğum tarihi ve anne ismini aşağıda nokta koyduğum yerlere yazın ve bu kağıdın telefonun ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alın. Evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 gün içinde güzel sonuçları alacaksınızdır. Ve arkadaşlar ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalına ulaşabilirler. Hocam ben de ücretsiz bakım yaptırmak istiyorum diye yazan tüm kardeşlerim bakımlarını Instagram'dan yazıyorum, yapıyorum. Tek şartımız beni takip etmeniz. Ercüment Hocam Instagram kanalını takip ediyorsunuz ve sorunuzu değmeden soruyorsunuz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere evde mutluluk olması için gerekli yazan yazıyı yazıyorum. Kardeşim bu yazıyı adınızı, doğum tarihinizi ve isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın telefonun ekran görüntüsünü alıp bilgisayardan çıktı alıyorsunuz ve evinizde yüksek bir yerde bu kağıdı saklıyorsunuz. 20-25 gün içinde güzel olumlu sonuçlarını alacaksınız kardeşim. Allah'a emanet olun. Ercüment Hocam Instagram kanalından geliyorsunuz kardeşlerim. Merhaba değerli kardeşlerim. Ben Ercüment Hocam. Bugün sizlere evinizdeki muskaları bulmanızı sağlayacak olan bir işlem yapıyorum. Bu işlem evinizdeki muskaların sizin önünüze çıkmanızı çıkarmayı sağlar. Öncelikle bu hazırladığımız kağıdın üzerine adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yerde toprağa gömün. 20-25 gün içinde dediğiniz gibi muskaların ortaya çıkmasını sağlar. Ve ücretsiz yıldız hava bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşan her gün ücretsiz bakım yapıyorum. Tek şartımız bizi takip etmeniz kardeşlerim. Bizi takip eden Instagram'da her gün bu bakımı yapıyorum.